Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Mordekaiser'ın yeni çıkan kostümünün e, oyun içinde oynanışı gösterilmiş ama short videosu olarak atmışlar. Tam bir incelemesi yok. Yine de yetenekler belli oluyor. Onları hemen inceleyelim ve birkaç sözü var. E, biraz da şeye benzettim açıkçası. Hmm, bugün şey izlemiştim. İşte Cengiz Han dönemindeki işte o e, savaşları falan onu anlatan bir video izlemiştim. Biraz daha böyle Hun İmparatorluğu'na benzeyen, onların başında olan imparatorların başına geçmiş e, bir Mordekaiser görüyorum ben. Açıkçası bir izledim yani bir dakikalık videoyu. Şimdi sizlerle birlikte tekrardan izleyelim, bir yorumlayalım bakalım. Dönerek falan Q falan atıyor, böyle havada Q atıyor. İzleyin görün siz de.
Titre ve diz çök.
Titre ve diz çök diyor Ambessa'ya. Bak biraz daha böyle tip olarak e, Cengiz Han ya da işte Mete Han o e, imparatorlukların krallığına benzetmişler gördüğünüz gibi. Ve arkadaki müzik de zaten e, şey böyle Tingri Tingri yöresine ait müzik çalıyor. Şu arkada Teemo mantarını siz de gördünüz, ben de gördüm. Ultisi bu şekilde gözüküyor. Pasifi bu şekilde gözüküyor. E, kostüm içerisindeyken.
İlahlar beni izliyor.
İlahlar beni izliyor.
Kemikten saraya gitmemi bekliyorlar.
Kemikten saraya gitmemi bekliyorlar deyip burada Yasuo'yu alt ediyor. Gördüğünüz gibi bak bak.
Gitmemi bekliyorlar.
Yasuo önünde ölüyor. Ya tam tip olarak böyle harbiden Tingri işte o e, Moğollara benzetmişler. Ve güzel olmuş bence tipi. İnsan Mordekaiser'ın tipi. Burada göğsüne vurup hareketini yapıyor iki kere. Q yeteneği bu şekilde gözüküyor. Tekrardan göstereyim size. Burada geri sarma yok lan. Elimize saracak. Gördüğünüz gibi Q yeteneği böyle, pasifi böyle, E'si böyle.
Beni fethedemez.
E'sinde biraz e, detay var. Zincirleri siz de gördünüz mü? Bak Q'yu attı. Pasif çalıştı. E'deki zincirleri gördünüz mü? Yok, görmediniz. Ben de tam gösteremedim açıkçası. E, çok kısa bir gözüküyor ama e, zincir var. E'den böyle zincirle çekiyor. Ve Q'yu vuruşunu gördünüz mü? Taklatarak vuruyor Q'yu. Bak bak bak. Taklatarak Q vuruyor abi.
Beni fethedemezler.
<laughs> Beni fethedemezler. Çok böyle sanki e, aslı var ya, tam bu karakterde yeni bir şampiyon çıkartmaları gerekiyor. Böyle e, her şeyin istediğini alabilen böyle krallık benimdir, benim fethedemezler. Kimse önümde e, duramaz, hepsi diz çökecek dercesine bir yeni bir şampiyon çıkarsalar çok daha güzel olurmuş. Ama Mordekaiser da fena değil yani.
Aha bak burada gözüküyor E'nin şeyi, bak zincirleri. Bak gördünüz mü şu zincirleri? üç tane zincir tutuyor, rakipleri kendine doğru çekiyor. Güzel bir detay olmuş. Pasifi yine gördüğünüz gibi.
Topraklar hesaplaşma bekliyor.
Bu topraklar hesaplaşma bekliyor.
Susadıkları
Susadıkları kanı ben dökeceğim diyor. Ultisi bu şekilde açılıyor.
kanı ben dökeceğim. Kemikten sarayda ziyafet hazırlayın.
Bu kemikten saray ya şöyle e, kemikten saray, yani kemikten saray acaba ne demek istiyor? Hani böyle e, o zamanlar kemikler çok mu değerliydi? Hani şimdi deriz ya böyle altından saraylar, işte altın tuvalet falan. O zamanların kemikten sarayı acaba daha mı böyle değerliydi? Tam bilemiyorum. Hmm, belki de işte, işte kemikten saray dediği şey de olabilir. İşte e, işgal, işgali yansıtıyor da olabilir. Hani e, işgal ettiğimiz insanların kemikleriyle o sarayları yaptık ve orada yaşıyoruz gibisinden.
Geleceğimin müjdesini verin.
Geleceğimin müjdesini ver. Çok böyle içten konuşuyor ya. Çok güzel ya.
Titre.
Ya ben ben bayıldım yani Mordekaiser'ın şu haline. Ee, normalde oyun içerisinde ya ben çok dikkat etmedim ya şey, ama e, oyun içerisinde yine böyle konuşmaları var ama böyle ruhani konuştuğu için, genellikle ruhani konuşma gerçekleştirdiği için kendisi e, açıkçası şey, sesi böyle boğuk geliyor ve anlaşılmıyor ne dediği. Yani tam olarak anlaşılmıyor ne dediği. Ama burada insan Mordekaiser'ı canlandırdığı için, kostüm onu gerektirdiği için sesinde de oynama yapmışlar. Bence tip olarak ve e, konsept olarak güzel olmuş. Tek beğenmediğim yanı, ben e, sabah bir video daha paylaşmıştım. E, şey analizi yapmıştık. Hikayenin kendi analizini, yani bu e, kostümün hikayesinin analizini yaptığımızda tek beğenmediğim şey kırmızılığın üzerinde çok durmalarıydı. Ve yine burada kırmızılığın üzerinde çok durmuşlar. Kırmızı renginden bence Mordekaiser'ı artık kurtarmak gerekiyor. Biraz daha böyle insani bir şeyler yapabilirlermiş. Hani daha farklı bir renk yapabilirler miydi diye düşünmüyor değilim. Ama güzel bir kostüm olmuş. Haşmetli bir kostüm kendisi. Ee, alınır, alınır, para verip alınır ama yani durumun varsa alınır. Durumu olmayanlar mecbur. Türkiye'de yaşıyoruz, yapacak bir şey yok ona.
E, şöyle söyleyebilirim. Karakter olarak ve konsept olarak gerçekten e, Mordekaiser'ı beğendim. Efektler olarak da kesinlikle dediğim gibi kırmızı üzerinde çok fazla durmamaları gerekiyordu açıkçası bence. Ee, burada işte gürzünün şeklini falan değiştirmişler falan. Güzel olmuş. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ben de tam e, video, şey yaptım ya. Mundo, Mundo videosu çektiydim. Onu işte editledim. Editi bitti. Tam yükledim. Buradan bildirim geldi bana. Burada işte sabah onda şu Mundo'nun e, videosunu paylaşacağım. Buradan bildirim geldi. Bu gelmişken dedim bunu da hemen yayınlayayım. Hemen saat yirmi bir otuz üç, büyük ihtimalle saat on on buçuk gibi yüklemiş olurum kanala. Kapak fotoğrafıydı, editiydi falan derken sabahta saat onda Doktor Mundo, Urf Doktor Mundo videosu var. Yükleniyor sabah. Burada e, on bin H P kastığımız bir full tank Mundo var ve güzel bir edit yaptım yani açıkçası beğeneceğinize eminim. Şimdiden hepinize iyi seyirler iki konuda da. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.